Efendim, Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı bir lezzet hazırlayacağız. İsmi öcce. Biz Gaziantep'te öcce diyoruz. Yazılışı ne kadar öcce diye okunsa da biz öcce diye telaffuz ediyoruz. Mücverin bir farklı versiyonu, çok yapılır, çok lezzetli bir tarif. Buyurun malzemeleri tanıyarak başlayalım. Öcce tarifinde kullanacağımız malzemeler: bir paket karbonat var 5 gram. Toz biber kullanacağız. Pul biber, tuz, karabiber, un, yumurta, taze sarımsak, yanında ayrıyeten patates kızartacağız. Taze soğan ve bir bağ maydanozumuz var. Bunlarla güzel bir öcce hazırlayacağız. Önce malzemelerimizi doğrayarak başlıyoruz. Öncelikle kızartmalık patateslerimizi doğrayarak başlıyoruz. Bunları bir kenarda beklerken biz de diğer malzemeleri doğrayıp öccemizi hazırlayacağız. Çok kalın doğramadım, biraz ince olsun. Şekli güzel çıksın. Evet, bu şekilde kuş parmağımız büyüklüğünde doğruyoruz. Evet, gördüğünüz gibi aynı hazır patates ebatlarında. Patatesleri doğradık. Suya koyacağız. Ökçeden sonra bunları kızartacağız. Evet, tezgahımızı temizledik, bıçağımızı yıkadık. Soğan ve sarımsakları doğramaya başlayabiliriz. Bunların beyaz kısmını çok doğramayacağız. Şuradan alıyorum. Yani çok fazla beyaz olmayacak. Buradan kestik. Bunları kullanmayacağız. Genelde yeşil kısmını daha çok kullanacağız. İnce ince doğramaya başlayalım. Tabii bunları önceden tertemiz yıkadık, kuruttuk. O şekilde doğruyoruz. Benim en çok önem verdiğim nokta mutfakta hijyendir. En başta bizim için hijyen geliyor. Bunları karıştırma kabıma alacağım. Burada hepsini güzel bir şekilde karıştıracağız. Sıra geldi taze soğana. Yine taze soğanın da beyaz kısmını çok almıyoruz. Buradan kestim. Beyaz kısımlarını kullanmayacağız. Soğanlarımızı doğradık. İnce ince bir şekilde doğruyoruz. Robotta çekelim mi derseniz robotta çekmeyin derim. Direkt bu şekilde elimizde bıçakla güzel bir şekilde doğrayabiliriz. Robotta çekersek suyu çıkacaktır ve de güzel bir tadı olmayacak. O yüzden robotla çekmeyelim. Evet, sıra geldi maydanozlara. Maydanozların da şu sap kısmını çok almıyoruz. Bunları da ince bir şekilde doğrayıp yoğurma kabımıza alacağız.
Maydanozlarımız da hazır. Karıştırma kabımızı aldık. Etrafı temizleyip geliyoruz. Öccemizi hazırlamaya başlayabiliriz. Bütün malzemeleri doğradık. Yumurtayı kıracağız. 5 tane yumurtam var. Yumurtaları kırdık. Bir paket karbonat vardı. Onu da ekliyorum. Karbonat birazcık böyle pofuduk pofuduk olmasını sağlayacak. Daha da güzel bir kıvam olacak. Karbonat ekledik. Bir çay kaşığı karabiber. 2 tatlı kaşığı pul biber. 2 tatlı kaşığı acısız toz biber. 2 tatlı kaşığı da tuz döküyorum. Baharatları ekledim. Sıra geldi una. 5 kaşık unum var. Bunların hepsini önceden ölçmüştüm. 5 kaşık unu da ilave edeceğim. Ama öncelikle bir karıştırmamız gerekiyor. 3 kaşık unu verdim. Tabi burada eldiveni değiştirelim. Elimizi yumurtaya vurduk. Öccemizi karıştırabiliriz. Eldivenimi değiştirdim. Güzelce karıştıralım. Bütün malzemeleri birbirine yedirmemiz gerekiyor. Bu kadar güzel sebzeyle yapılan bir malzeme, bir yemek kötü olma imkanı var mı? Muhakkak denemenizi isterim. Tabi yağda kızartmak ağır olur diyorsanız fırında da pişirebiliriz. Aynı yöntemle hazırlayıp tepsiye koyup fırında da pişirebiliriz ama o şekilde çok kuru olacaktır. Yağda kızartmanızı tavsiye ederim. Bir kaşık daha un ekleyeceğim. Toplamda 4 kaşık un verdim. Bu kıvam bizim için iyi. Evet. Çok az karıştırdık. Bütün malzemeleri birbirine yedirdik. 5-10 dakika arasında öccemizi dinlendireceğiz. Hafiften sulanması gerekiyor. Ardından kızartmaya geçebiliriz. Efendim, tavayı ocağa aldım. Altını yaktım. İçerisine çok az miktar zeytinyağını döktüm. Öccemizi burada kızartacağız. Bu tavada da patatesleri kızartacağım. Yağlarımız çok az ısınınca kızartma işlemine başlıyoruz. Patateslerin hepsini süzdük. Burada güzelce kurulayacağım. Bu şekilde kızartırsak daha da çıtır oluyor. Üzerine çok fazla su bırakmayacağız. Çok az karabiber. Birazcık da tuz çekiyorum.
Patatesler hazır. Yağımız ısınınca kızartmaya başlayacağız. O sırada öcceyi kızartabiliriz. Evet, yaklaşık 10 dakikadır öccemiz bekledi. Gördüğünüz gibi sulanmaya başladı. Bu kıvamı bulunca kızartmaya başlayabiliriz. Yağımız da ısındı. Tam ısıyı bulunca kızartıyoruz. Evet, yağımız ısınmak üzere. Yağ tam ısınmazsa öcceler çok yağ çekeceği için iyice ısıtmamız gerekiyor. Güzelce karıştırdık. Şu şekilde bir kaşık aldım. Buraya bırakıyorum. Hafiften bir şekil verelim. Çok kalın olmasın. Biraz ince yapacağız. Evet, bu şekilde kızartmaya devam edeceğiz. Altı çok az kızarınca diğer tarafını çevirip kızartacağız. Evet, gördüğünüz gibi hafiften kabarmaya başladı ökçelerimiz. Tam tersini çevireceğiz. Bu sırada kızartmamızın yağı da hazır. Patateslerimizi atabiliriz. Çok atmıyoruz. Çünkü yağ köpürme yapabiliriz. Dikkatli bir şekilde atacağız. Evet. İlk ökçelerimiz kızardı. Çıkartabiliriz. Buraya peçetenin üstüne çıkartıyorum. Muhakkak bu tarifimizde karbonat kullanmanızı tavsiye ederim. Kabardığı için içi de çok güzel pişiyor. Karbonat kullanmazsanız undan dolayı içi biraz çiğ kalabilir. Evet. Öcceleri ve patatesleri kızarttık. Öccenin yanına patates inanın ki çok yakışıyor. Öcceyi yaptığınızda muhakkak yanında patates kızartmanızı tavsiye ederim. Efendim, öcceler hazır. Tabaklarımız da hazır. Hemen tabaklayabiliriz. Evet, çatal bıçak elimde bekliyorum. Artık tadına bakma zamanı geldi. Müsaadenizle bir parça tadına bakalım. Hem de içinin nasıl piştiğini görelim. Evet, gördüğünüz gibi kesinlikle hamur kalmamış. Çok da güzel pişmiş. Hala yeşilliklerimiz taptaze yeşil duruyor. Efendim, müsaadenizle. Bismillahirrahmanirrahim.
Patates çok yakışıyor. Bir parça da patates yerim. Evet. Çok lezzetli olmuş. Tadı gayet yerinde. Baharatı, tuzu gerçekten güzel olmuş. Ellerimize sağlık. Efendim, öccemiz bu şekilde oldu. Tabii buna benzeyen, yani öcceye benzeyen mücver tarifimiz de var. Mücver kabakla yapılıyor. Bu da ona benzer ama tabii içeriği biraz farklı. Çok sevdiğimiz bir yemektir. Gaziantep'te çok tüketilir. Hatta bunun bu şekilde pide ekmek arasına, yani tırnaklı pide ekmek arasına dürümünü bile yaparız. Çok da güzel olur. Bugünlük de bizden bu kadar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın.